Sen de ama taktın buna ya. Tamam. Fitili aldı gitti işte çocuk. Hem de ne almak ya. İlçeye kadar arkasına bakmış öyle diyor çocuklar. E kolay mı? Travma yaşadı yani. Ben ona böyle ortaya karışık bir travma yaşatacaktım da bırakmadınız ki. Gir. Gir. Ya Mahmut, komutanım. Size çay getirdim. Komutanım, çay. Komutanım, size ıhlamur getirdim. Niye ola? Ben ıhlamur sevmem ki. Çay getir ola bana. Ama sizin sinirleriniz harap olmuş komutanım. Vallahi size yemin ediyorum, şu mübarek adamı çok relax yapıyor ya. Çok relax yapıyor yani. Sinir, stres, agresyon, asabiyet hiçbir şey bırakmıyor ya. İçine de ben birazcık karanfil otu attım. Böyle bu kırtıkta papatya şeysi. Vallahi insan bunu içince <laughs> gerçekten çok mülayim oluyor. Mülayim mi? Evet, mülayim. Ulan Mahmut ben ayağa kaldırma. Aman siz kalkmayın komutanım. Bugün nasıl vurdunuz adamı? Nasıl dövdünüz? Nasıl bir kuvvet? <laughs> Mahmut, sağ ol. Teşekkür ederiz. O zaman ben gideyim, çay getireyim. Ya Osman diyorum ki, Bizim Saffet'e söyleyelim de sabah kahvaltıda da zaman çıkarsın ha. Ne edersiniz burada? <laughs>